Gençler, bu dersimizde de permütasyonla ilgili yeni nesil sorularımızı çözelim. Aşağıdaki şekilde bir oyuncak mağazasının vitrinindeki raflar gösterilmiştir. Mağaza görevlisi her bölmede bir oyuncak ve her seferinde en üst rafta peluş oyuncaklar, orta rafta bebekler, en alt rafta arabalar olacak şekilde yerleştirme yapacaktır. Raflar her gün farklı şekilde yerleştirildiğine göre bu oyuncaklar ile en fazla kaç gün değişik raf yapılabilir? Bakın en altta arabalar var. Arabalar kendi aralarında yer değiştirir 4 faktöriyel. Bebekler kendi aralarında yer değiştirilir 3 faktöriyel. Bunlar da kendi aralarında yer değiştirir 2 faktöriyel. 4 faktöriyel 24. 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2. Ve buradan 24 çarpı 12. Oradan da cevabımız ne olur gençlik? 288 olur. Diğer sorumuz. Aşağıdaki çokgenlerin içerisine çokgenin kenar sayısı ile aralarında asal olacak şekilde olan bir sayı yerleştirecek. Yani bir üçgenimiz var. Aralarında asal. Dörtgenle aralarında asal ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 genle aralarında asal olan sayılar yerleştirecektir. Çokgenlerin içine yerleştiren sayılar iki basamaklı tam kare doğal sayılar olduğuna göre o zaman iki kare olan tam doğal sayıları yazalım. Bakalım 4'ün karesi, 3'ün karesi 9 yazılamaz. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64. Bakalım 9'un karesi 81. Şimdi üçlü aralarında asal olanlar hangileri? 16 var, 25 var, 36 değil, 49 var, 64 var, 81 değil. Yani üçlü aralarında asal olan kaç tane var? 4 tane var. 4'lü aralarında asal olan 25 var. Bakalım bir 49 var. Ondan sonra bir de 81 var. Buradan da kaç tane var? 3 tane. 6 ile aralarında asal olan bakalım bir 25 var. 49 var. Bakalım bir de başka yok. 2 tane var. O zaman 3 için 4 durum var. 4 için 3 durum var. 6 için 2 durum var. 4 kere 3 12. 12 ile de 2'yi çarparsak cevabımız 24 olur. Diğer sorumuza geçelim. 3. Bora ile Melih arasında sadece ağaç olacak şekilde 4 arkadaş fotoğraf çekilecektir. Yani Bora ve Melih. Bunların arasında ne olacak gençlik? Bir tane ağaç olacak. Şunları paketleyelim. Bize diyor ki olacak şekilde aşağıdaki çekilen örnek bir fotoğraf verilmiştir. Buna göre bu kişiler ağaçla birlikte kaç farklı şekilde oturur? Sinan ve Kerem'in ikisi burada olabilir. Tamam mı? Bak ikisi burada olabilir. İki durum. Tamam mı? Yer değiştirebilir çünkü. İkisi de burada olabilir. Kendi aralarında yer değiştirebilir. İki durum burada. Biri burada, biri burada olabilir. Tamam mı? Bunlar da kendi aralarında yer değiştirebilir. İki durum. Tabi bu iki durum olduğu için bunların kendi aralarındaki tüm durumların sayısı 6. Bir de Bora ile Melih'in yanında oldukları için Bora ile Melih de kendi aralarında yer değiştirir. 6 çarpı 2'den cevabımız ne olur gençlik? 12 olur. Çünkü Bora ile Melih yer değiştirdikçe bunların da yer değiştirmesi bağımsız olaylar ve bu olaylar çarpılır. Diğer sorumuz.
Aralarında bir karanfil ve bir tane karanfil ve iki farklı renkte papatya bulunduğu 10 farklı çiçeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 farklı çiçeğimiz var. Bu çiçek dikme işlemi aşağıdaki kurallara göre yapılacaktır. Soldan sağa doğru 3. ve 7. sırada dikilecek çiçeklerden biri 3 ve 7'den biri ya karanfil olacak, diğeri de papatya olacak. Diğer papatya ya başta olacak ya da sonda olacak. Şimdi şuraya bir tane karanfil diksem bir alternatifim var. Şuraya papatyadan kaç alternatifim var? 2 alternatifim var. Hatta papatyalarla karanfil yer değiştirebilir. İki durum da burada var. Şimdi ben karanfille papatyayı buraya yerleştirdiğimi düşünelim. Kabul mü? Öbür papatya ya başta olacak ya sonda olacak. Yani bir iki durum daha var. Diyelim ki sonda. Şunları kapattık, tamam mı? Geriye kalan çiçekler istediği gibi yer değiştirebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 faktöriyel. Burası ne? 8 çarpı 7 faktöriyel. Şimdi şıklara baktığınızda bu yok. Ama şunu biliyorum. 8, 7 faktöriyel, 7, 6, 5 nokta nokta 1'e kadar değil mi? 1'den 8'e kadar olan sayıların çarpımı da 8 faktöriyel eder. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.